Dostlar selamlar herkese. Bir YouTube yayınıyla daha sizlerle birlikteyiz. Çok önemli bir Eylül ayına giriyoruz ve arkasından da Ekim ayı ile birlikte de bambaşka iki mevsimi göreceğimiz bir küresel piyasa bizleri bekliyor. O yüzden de siz değerli takip abonelerime bu dönemde yapılacak ve dikkat edilecek piyasalardaki ince tikleri kendi analizlerim doğrultusunda sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle gram altın, gram gümüş, S and P beş yüz, sonrasında ise yine Bitcoin, altcoin'lerden bunların piyasalarının bu kripto paralara etkisini hep beraber konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle gram altından başlayalım. Gram altın tarafında dostlar gerçekten güzel bir yükseliş devam ediyor gördüğünüz gibi. Özellikle gram altında bir trend akabininde yükseliş hızlı ivme kazanmış durumda. Bu kapsamda zaten merkez bankalarının, özellikle devletlerin uzun süredir altın topladığını çok iyi biliyoruz. Ve bunun meyvelerini da yavaş yavaş altın almaya başlıyor. Altın tarafında kısa vadede bakacak olursak gram altın yatırımcıları için özellikle beş bin iki yüz ve beş bin bölgesine kadar altının hareketinin devam etmesini bekliyorum. Ama altın kısa vadede güzel bir görüntü çizerken özellikle destek seviyelerinin dört bin dört yüz altmış altı bölgesi. Evet, yani bu tarafa geldiğinde de altın için kısa vadede alım fırsatı olacaktır. Ben altın tarafında uzun vadede, e, çok pozitif gördüğümü sizlere söylemek isterim dostlar. Ee, bir diğer tarafta da gümüş tarafına geçelim isterseniz. Çünkü gümüşte de bence çok önemli hikayeler, gelişmeler var. Dostlar gümüşe baktığımızda ise gerçekten çok güzel bir kanal içerisinde ilerliyor gördüğünüz gibi. Özellikle Mayıs ayından itibaren çok ciddi bir yükselişler yapıyor. Kanalın üst bandı, alt bandı. Çok temiz bir yükselişi var. Gümüşte de elli altı elli sekiz bölgesi, özellikle buraya kadar bir yükseliş bekliyorum kısa vadede. Şimdi uzun vadede altına göre daha volatil bir ürün, daha riskli bir varlık olarak duruyor ama gümüş tarafında çok pozitif gelişmeler de oluyor aslında genel analize baktığımızda. Gümüş kullanımı bir derecede artıyor. Kısaca gümüşe yatırım yapmak uzun vadede burada pozitif gözüküyor. Kısa vadede elli sekiz direnç seviyesi arkadaşlar. Buradan bir düzeltme takdirde yine elli dört elli iki seviyelerine uğrama ihtimali bir müddet var elli dört seviyesinde ama bence gümüş tarafında da burada alım fırsatı olarak düşünebiliriz. Gram gümüş özellikle pozitif duruyor. Kısaca altın ve gümüş, yani emtialar, yani değerli madenler iki bin yirmi altı yılında uzun vadede konuşacak olursak bence en dikkat edilmesi gereken nokta bu taraflara yatırımları kaydırmak. Kişisel tercihlere göre tabii değişebilir ama sonuç olarak şöyle bir gerçek var arkadaşlar.
Altın ilk çağda da altındı, şimdi de altın, gümüş aynı şekilde. Yani kağıt paralar geldi, kripto paralar geliyor, başka senaryolar da gelecek ama hepsinin ortak değerini kaybetmeyen tek bir ürün var. Altın ve gümüş hep koruma aracı olarak kullanılmış. Bundan sonraki süreçte de özellikle finansal değişimlerin yaşadığımız küresel piyasalarda değişimleri yaşadığımız ve yaşayacağımız süreçlerde kriz senaryolarında daha yükseğe hareket etmelerini bekliyorum canlar. İsterseniz S and P beş yüze bakalım. A B D piyasalarında neler oluyor ve A B D piyasalarında Eylül ayı niye önemli? Amerikan vadeli kontratları neden çok kritik? E, bu tarihlere geldiğimizde neler oluyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere açıkçası. Şimdi arkadaşlar kontratlar çok önemli. A B D tarafında vadeli kontratlar. Kontratlar genellikle Mart, Haziran, Eylül ve Aralık aylarında gerçekleşiyor ve her, her zaman ayın üçüncü Cuma günü bu kontratlar gerçekleşiyor. Şimdi Eylül ayında on dokuz Eylül iki bin yirmi beşte kontrat kapanışı var. Şimdi bu kontrat kapanışlarına geldi gelmeden on gün önce, on beş gün önce piyasalarda genel itibariyle S and P beş yüzün de etkisiyle hem kripto piyasalarında hem global piyasalarda bir düşüş meydana geliyor. Geçmiş cycle'lara baktığımızda grafikte gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela on beş Eylül kapanışından önce şuradaki düşüşü görüyoruz. Sonra Ekim ayında güzel bir rally, S and P'nin zaten olmazsa olmazıdır. iki bin yirmi birde aynı şekilde hareketimizi yapmışız. Yine yirmi altı Eylül'ü baz aldım dip olarak, burada yirmi yedi Eylül, aslında kontrat kapanışı on dokuz Eylül ve kontrat kapanışından önceki tepeleri ve ondan sonraki düşüşleri burada net bir şekilde görüyoruz. Haftalık bir grafik. Bu tarafta baktığımızda yine aynı hikaye iki bin yirmi üçte kontrat, yani Eylül'ün ortalarına sonlarına gelmeden yine bir dip yapılmış iki bin yirmi beşte. Sadece burada ayrışan nokta iki bin yirmi dörtte gördüğünüz gibi yine aslında kontrattan önce sert bir mum geldiği için dokuz Eylül tarihinde artık dibini yapıp yukarı hareketine çıkmış ve günümüze geldiğimizde arkadaşlar çok net bir şekilde benzeşiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi buralarda kontratlardan önceki dump senaryoları Ağustos aylarında, Eylül aylarında, özellikle Eylül'ün başlarındaki dump senaryolarının çok net bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. O yüzden bu sene Eylül ayına, yani on dokuz Eylül, ben onu aslında yirmi üç Eylül diyorum. Biraz daha atıyorum yirmi üç yirmi beş Eylül, Eylül'ün son haftasına kadar Amerikan piyasalarında bir düşüş olabilir. Peki neden bu düşüş oluyor? Buna birinci neden şu: pozisyon kapatmalar, roll over etkisi dediğimiz hikaye. Yatırımcılar aslında mesela Eylül ayındaki kontratları, pozisyonlarını kapatıp Aralık kontratları da taşıyorlar. Bu süreçte de bu yüksek hacim ve satış baskısı oluşuyor arkadaşlar. İkinci hikayede Triple Witching Day etkisi diyoruz. Şu aynı yere denk geliyor üç tane hikaye. Hisse senedi opsiyonları, endeks opsiyonları, endeks vadeli kontratları aynı anda vadenin sonunu geliyor ve aslında yatırımcılar bu vade sonları gelmeden, yani Örneğin üç cadı günü deniyor Türkçesi. Vade sonları gelmeden ne yapıyorlar? Kontratlarını on dokuzundan önce kapatmaya başladıklarında da piyasalarda bir likidite akışında düşüş oluyor. Volatilite artıyor ve piyasalar düşüşe geçiyor. Diğer önemli bir hikaye de kurumsal portföyler fonlarını, hedge'lerini dengeliyorlar arkadaşlar. Şimdi bütün bunları birleştirdiğimizde S and P beş yüz tarafında özellikle en azından yirmi üç Eylül'e kadar ya da işte on dokuz Eylül'e kadar piyasalarda bir çalkantılı sürece girebiliriz. Biraz da en önemli veriden bahsetmek istiyorum. Tarım dışı istihdam verisi. Sürekli insanlar, genel analiz yapan insanlar işte tarım dışı istihdam verisi güzel gelirse şu olur, kötü gelirse bu olur şeklinde analizler çıkartıyorlar. Tabii piyasalarda yönlendiriliyor, manipüle ediliyor. Ama hiç baktık mı bilmiyorum. Tarım dışı istihdam verisi geldikten sonra piyasalarda ne olmuş? Bunun analizini çıkardık arkadaşlar. Yani bir Kasım iki bin yirmi dörtten itibaren tarım dışı istihdam verisi geldikten sonra piyasalarda ne olmuş? Arkadaşlar bakın, şu kırmızı olanlar negatif veri geldikten sonra piyasanın hareketi. Öncesinde gördüğünüz gibi bir fake yükseliş ve düşüş geliyor. Negatif gelmiş veri. Yine burada öncesinde bir yükseliş başlıyor. Veri pozitif geliyor. Güzel gidiyoruz derken ne oluyor? Yine piyasalarda düşüş geliyor. Pozitif veriye rağmen piyasalarda düşüş geldiğini görüyoruz. Hep aynı hikaye, aynı modelle devretmiş. Negatif de gelse, pozitif de gelse sonrasında bir düşüş, çöküş sürecini görüyoruz arkadaşlar. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Tarım dışı istihdam verisinin ayrışan tek tarihi altı Haziran tarihi arkadaşlar. bir Kasım itibarinden tarım dışı istihdam verilerine baktığımızda sonuç iyi de gelse kötü gelse enteresan bir şekilde bir düşüş gerçekleşiyor. Tabii öncesindeki fake yükselişlere, Cuma günü açıklanacak veri öncesi fake yükselişlere, o volatilitelere yatırımcıların çok çok dikkatli olması gerekiyor. Şimdi iki parçayı birleştirdiğimizde tarım dışı istihdam verisi Cuma açıklanıyor. Eylül on dokuz kontratlar kapandığında iki güçlü parça birleştirildiğinde aslında piyasalarda Eylül ayında temkinli olmamızı söylüyor arkadaşlar bize. İsterseniz Bitcoin. Bitcoin'de neler olacak? Bunlara bakalım. Bitcoin'den biraz bahsedelim. İşin içine on-chain'i sokalım, cycle'ı sokalım dilerseniz. Şimdi Bitcoin tarafında bildiğiniz gibi güzel bir rally hareketi oldu. Bitcoin fiyatı çok ciddi seviyelere geldi. Ama Bitcoin yükselişinde Open Interest'in etkisi nedir? Open Interest'te Bitcoin korelasyonu nedir? Bunlara farklı gözlerden bakmak çok önemli. Şimdi üst taraftaki grafik gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında Bitcoin Open Interest grafiği, açık faiz grafiği. Alt taraftaki de Bitcoin grafiği. Bakın iki bin yirmi dörtten itibaren böyle bir trend oluşturduğunda, trende retest altına indikten sonra retest yaptığında Bitcoin fiyatındaki düşüşü görüyorsunuz. Yine burada bir trend oluşturuyoruz. Burada bir retest yapıyoruz ve Bitcoin fiyatında bir düşüş gerçekleşiyor.
Gördüğünüz gibi hep aynı çizelge devam ediyor arkadaşlar. Retest yaptıktan sonra dikkat et diyor bize piyasa gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında. E günümüze geldiğimizde durum ne? Aynı modeli burada da görüyoruz arkadaşlar. Yani Bitcoin bir trend üzerinde open interest'te ilerlerken yine altına düşüp retestini yapıyor. Bu da bize Eylül ayında yatırımcıların dikkatli olmasını söylüyor dostlar. Tabii ki bugüne kadar sizlere en çok bahsettiğim konu küçük yatırımcı, büyük yatırımcı, balina grafikleri. Bunlar çok önemli. Hep e, küresel piyasaların olmazsa olmaz gerçeği var arkadaşlar. Nedir? Büyükler kazanıyor, küçükler kaybediyor. Çok gerçek ama biz bunun on-chain'de neden olduğunu sizlere daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Ama bu videoda bir tekrar ederim. Son durum ne? Şimdi arkadaşlar üst taraftaki yine Bitcoin grafiğimiz. Alt taraftaki ise küçük yatırımcı, büyük yatırımcı arasındaki korelasyonu gösteren bir grafik. Eğer burada yeşil yukarı doğru hareket ediyorsa burada büyük yatırımcı mal alıyor, küçük yatırımcı satıyor anlamını çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Ama aşağı doğru bir hareket ve kırmızı gerçekleştirdiği takdirde ise küçük yatırımcı ile büyük yatırımcı arasındaki fark açılıyor. Küçükler alırken büyükler satıyor. Şimdi grafiğe dikkat ettiğimiz takdirde çok basit bir kanal yapısı mevcut ve gördüğünüz gibi şu, şu bölgelerde hep balinaların, mesela şu bölgede alan aslında balina küçük yatırımcı korelasyonu dipteyken bakın fiyatında dip seviyelerde olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi tepe seviyelerine geldiği anda, büyük yatırımcı tepe seviyesine geldiği anda kar alma işlemini gerçekleştirdiğinde bakın bu trend dibine kadar geliyor ve burası da Bitcoin dibi oluyor. Aslında işte burada aradaki korelasyonu gösteriyor bize. Yani şu anki pozisyona baktığımızda aslında bir gerçek var. Şu yani balinalar şu bölgede özellikle yüz yirmi bin civarında artık yavaş yavaş pozisyonlarını bıraktıklarını görüyoruz Bitcoin'de. Burada küçük yatırımcının alma isteğiyle birlikte piyasa düşüyor. Balina burada bir manipülasyon yükselişi yapıyor tekrar ve tekrar trendin altına inip retest yapıyor. Yani şu anki görüntüde balinaların sattığı, küçük yatırımcının da almaya çalıştığı süreç devam ediyor arkadaşlar. Burada şu destekler çok önemli. Bu desteklere geldiğinde balina desteği diyebiliriz ve balina desteklerinden tekrar kalkış hareketleri olabilir. Ama şu anda balinanın satış işlemlerini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bu desteklere geldiğimizde buralara tekrar dikkat edeceğiz. Peki bu destekler neler? Hangi fiyatlara dikkat etmemiz gerekiyor? Gelin ona on-chain'de farklı yerlerden tekrar bakalım. Evet, aslında likidasyonlar en önemli hikayelerden biri. Burada Ethereum'un likidasyonunu görüyoruz. Hani kripto paralardan birazdan Bitcoin likidasyonuna da gireriz. Şimdi Ethereum tarafında baktığımızda arkadaşlar özellikle üç bin altı yüz bölgesi, dört bin bölgesi ilk başta. Sonra üç bin altı yüz bölgesi, sonra da gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz bölgeleri ciddi likidasyon gözüküyor. Burada üç bin altı yüz bölgesi hedef alınabilir. Birinci ihtimal burayı söyleyebilirim. üç bin iki yüz bölgesi, üç bin bölgeleri de Ethereum'da ilk hedef olarak görülebilir bölgeler. Çünkü likidasyon çok kritik. Borsalar piyasayı yönlendiriyor arkadaşlar. Büyük işlemlerin zarar ettiği, lik olduğu pozisyonların yoğunlaştığı yerler bu yeşil çizgili alanlar arkadaşlar. Ve piyasa yukarı gidecekse eğer Ekim ayında buraları temizlemek isteyecekler ki geçmişte yukarıları komple temizlediler. Ethereum tarafında bunu gördük. Peki Bitcoin tarafında durum nasıl? Arkadaşlar Bitcoin tarafında bakın çok net yukarıdaki likidasyonlar temizlendikten sonra Aşağıda ciddi likidasyon birikimleri görüyoruz. Özellikle doksan bin seviyesi, seksen sekiz bin seviyesinde yüklü likidasyonlar var. Olası Eylül ayında bir düşüş geldiği takdirde seksen sekiz bin doksan iki bin bölgesini ziyaret etme ihtimalimiz yüksek Bitcoin tarafında. Bu buralar gerçekleştikten sonra piyasada özellikle gördüğünüz gibi güzel destek alanları seksen sekiz doksan K bölgesi özellikle Bitcoin tarafında güçlü likidasyonların olduğu, teknik tarafta da çok önemli destek seviyelerinin olduğu bölge olarak öne çıkıyor. Buraların tabii ki o zamanki şartlarına, tarihsel cycle analiz, analizimize önceki videolarda anlattığım yirmi üç Eylül sonrasına denk geldiğinde, bu tarihler geldiğinde ben piyasalarda alım fırsatı olacağını düşünüyorum dostlar. Evet hocam anlattın. Peki altcoin'ler ne olacak? İşte yine altcoin'lere farklı bir gözden bakacağız. Tamam, şu ana kadar evet biraz negatif hikayelerden konuştuk ama biraz da pozitif hikayelerden konuşalım. Hepimizin elinde, birçok insanın elinde Türkiye'de altcoin var. Şimdi arkadaşlar elimizdeki grafik benim özel olarak hazırladığım bir grafik. Uzun zamandır bunu takip ediyorum ve çok güzel çalışan bir grafik. Yani Others, elinizdeki altcoin'ler bölü V M bir N S grafiği arkadaşlar, parasal genişleme. Şimdi bu grafiğe baktığımızda bunu tekrar anlatalım. Bu tepe noktalarımızı görüyorsunuz. Buralara geldiğimizde altcoin'ler tepeye ulaşmış oluyor. Dip noktalardan da altcoin'lerin alım yerleri olduğunu gösteriyor. Şimdi buradaki pozitif senaryo şu. Biz bu bölgeye henüz gelmedik. Yani aslında altcoin'lerde bir rally ayı henüz başlamadı. Ben bu rally'yi dört yıldır hiçbir zaman altcoin rally'si geldi dememiştim ama Ekim ayında bekliyorum arkadaşlar. Eylül'ün son haftasında başlayıp Kasım'a kadar sürecek. Kasım'ın ilk haftasına kadar sürecek bir rally süreci başlayabilir. Ama aması çok kritik. Şimdi güncel koşulları değerlendirdiğimizde, genel analize baktığımızda, S and P beş yüz vadeli kontratları dinlediğimizde, tarım dışı istihdam verilerini gözettiğimizde, alttaki likidasyonları incelediğimizde aslında benim kafamda şu soru işareti vardı. Biz buradaki gibi iki bin yirmi birdeki gibi böyle bir rally ile direkt mi gideceğiz, yoksa iki bin yirmi üçteki gibi trendi kırdıktan sonra bir retest yapıp o şekilde mi ilerleyeceğiz şeklinde bir soru vardı. Şu anda benim görüşüm şu: bu hareketi yaptıktan sonra buraya bir retest yaparsak eğer bu tarihlerde yirmi üç Eylül sonrasını ve Ekim ayını gibi verirse buralar altcoin'ler için alım fırsatı olacak ve kısa bir zaman içerisinde kırk beş günlük süreçte bence çok ciddi altcoin yükselişleri görebileceğiz arkadaşlar. O sebepten piyasaları Eylül ve Ekim ayı çerçevesinde sizlere yorumlamak istedim. Bundan sonraki videolarımızda altın, gümüş, yine S and P, Amerikan borsaları ve tüm emtialarla ilgili analizlerimi de paylaşacağım. Ama Eylül ayı piyasalar dikkat, Ekim ayı fırsat diyor arkadaşlar. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın.